Ah Sultanım Kanuni, bir ferman çıkarıp okyanus ötesine titretseydin zulme alkış tutan nankör elleri. Ah şarkın sevgili hükümdarı Selahaddin Eyyubi, atını harekete geçirdiğinin haberi zalimlere bir ulaşsaydı da, zalimlerin de zalim şakşakçılarının da nefesleri kesilseydi. Ah kahraman Türk, soylu Arap, güçlü Hint, Endonezyalı, Kürt, Afrikalı, Müslümanlar bir olup kükreseydiniz de sesinizin ağırlığı katliam soytarılarının kulaklarını sağır etseydi. Ah ki ne ah! Ah şimdi feryatlar bile boğazlarda düğümleniyor. Çığlıklar sessizce arş-ı alaya yükseliyor. Alkışlayın efendiler, alkışlayın. Sahte medeniyetin kof temsilcileri alkışlayın. Gözlerin dehşetten yerlerinden fırlayacağı bir gün geldiğinde biz de alkışlayacağız. Cehennem zebanileri keyifle alkış tutacaklar. Canları alınmış çocuklar, göz nuru sönmüş anneler, ruhu çekilmiş masum babalar canı gönülden alkışlayacaklar. Allah'ın adaleti yakındır. Allah'ın intikamı yakındır. Allah'ın sonsuz kudretiyle tanışmanız pek yakındır.